Herkese merhabalar arkadaşlar. Gökyüzünde neler var diye baktığımızda Merkür'ün, iletişim gezegeni Merkür'ün burç değiştirdiğini görüyoruz. 14 Şubat 3 Mart öğle saatlerine kadar Merkür Balık burcunda seyahat edecek. Peki bu transit bizlere kolektif olarak neler getirecek diye baktığımızda öncelikle Merkür'ün balıktaki pozisyonu biraz zihni dağıtıcı, işte bulanıklaştırabilecek, netlik olmayan düşünceleri bizi itebilir. Yani aslında burada mantıkla değil de aslında sezgilerle yol almamız gereken bir süreç başlıyor 3 Mart'a kadar. Yani biraz daha tabii ki böyle iletişim dilimizde daha alçak gönüllü, adanmışlık hissiyatıyla çalışacağı için sınırları çizmek burada çok önem arz edecek. Yani evet, yardımseverlikle alakalı. Fakat burada bakıldığında zihinsel yapının, yani bilginin bize daha çok spiritüel konulardan, ruhsal konulardan gelmesiyle bağlantılı çalışacak. Her şeyden etkilenebiliriz. Yani bir sünger gibi negatifi de pozitifi de iletişim mahiyetine baktığımızda hemen kendimize çekebileceğimiz bir pozisyon oluşacak. Çok kararsızlıklar yaşayabiliriz. Ruh halimizde çok değişiklik ve değişkenlikler yaşayabiliriz. Bu da bizim tabii ki düşünce sistemimize ve iletişim dilimize yansıyabilir. Tabii ki daha kırıcı olmayacağız. Biraz daha belki nezaketli davranabileceğimiz durumlar söz konusu olabilir ama zor açılar tetiklendikçe önce kendimize sonra etrafa zarar verme durumları da tetiklenebilir. Yani biraz suçlayıcı olabiliriz. Biraz böyle kurban pozisyonuna kendi kendimizi itebiliriz. İşte yalana meyillenebiliriz. Kendi kendimizi kandırabiliriz. Bu kısımları biraz dikkat etmek gerekiyor açıkçası. Yani kurban psikolojisi. Biraz böyle hani şimdi Merkür kardeşleri, yakın çevreyi, akrabaları da sembolize ettiği için bu konular biraz daha gündeme gelecek gibi. Oralarda biraz böyle kurban pozisyonu, adanmışlık hissiyatı, fazla verici olma, sınır çizememe durumları tetiklenebilir açıkçası. Biraz bulanık ve bunalım, yani depresifliğe daha yatkın, biraz içimize atan bir zihinsel yapı şekillenecek bizde burada baktığımızda. Bu kısma çekilmemeye ve sınırları iyi çizmeye özen göstermemiz gerekiyor. Yine planlarımız programsız olabilir. Değişkenlikler söz konusu olabilir. Kararsızlıklar söz konusu olabilir. Yine burada evet spiritüel konularda, sezgisel konularda, sanatvari konularda bizi çok güzel destekleyecek. Özellikle spiritüel eğitimler almak için çok da güzel bir zaman aralığı diyebilirim. Ama kendimizi zaman zaman yalnız hissedebileceğimiz, yine burada bugün evet yarın hayır diyebileceğimiz ya da aynı şeyin bize de yapılabileceği bir takım durumlar söz konusu olabilir. Yani biz bu transiti gerçekleştirmiyorsak karşımızdaki insanlardan da görebiliriz. Böyle bir etkileşim de var tabii ki. Daha sonrasında burada bakıldığında bilinçaltımız tabii ki çok fazlasıyla dolu olacak. Bunu iyi değerlendirenler için özellikle spiritüel konularda, dediğim gibi ruhsal konularda, metafizik, işte gaybla alakalı, astroloji, yine burada sanatla alakalı konularda, spiritüel eğitimlerde oldukça desteklenebileceğimiz bir durum da var. Her şeyi bilen ama farkında olmayan bir yapıda ilerleyebiliriz.
Buna dikkat etmek gerekiyor. O bilinçaltının doluluğundan dolayı belki de o bilinçaltının doluluğunu doğru mahiyette kullanmak çok önem kazanacak. Yani araba kullanırken de mesela çok kafamız karışık olabilir. Gideceğimiz adresi, yolu karıştırabiliriz, şaşırabiliriz. Bir yerlerde bir şeylerimizi unutabiliriz. Yani çok dalgınlıklar, unutkanlıklar söz konusu olacak açıkçası burada bakıldığında. Yani ticaret alanında atılmak için de çok başarılı ve elverişli bir zaman dilimi de değil. Merkür balık transitine baktığımızda evet, spiritüel konularda, hisli konularda etkili olabilir ama daha çok böyle ticari alana yöneleceksek hani spiritüel ruhsal konularda olabilir. Oralarda sıkıntı yok ama bileceğiz ki biz bir takım verilen sözler, vaatler yerine gelmeyebilir. İşte anlaşmalarda, sözleşmelerde bir takım değişkenlikler söz konusu olabilir. Arkasında durulamayabilir. Bu kısımlara dikkat etmekte fayda var. Şimdi tabii ki Merkür'ün bu şekilde geçişleri var ama açısal olarak dikkat etmemiz gereken günlere geldiğimizde de 19 ve 21 Şubat arası, 19, 20, 21 Şubat arası çok büyük konuşmamaya, konuştuklarımızı ya da anlattıklarımızı abartmamaya özen göstermemiz gerekiyor. Yani büyük büyük konuşan ya da bizlere büyük büyük sözler veren insanlara da dikkat etmek gerekiyor. Her duyduğumuza belki hemen inanmamak gerekiyor. Yani abartılı konuşmalar olunabilir. Çok büyük konuşmalar edeceksek karma yaratabiliriz ve verilen sözlerin arkasında duramayabiliriz. Bu kısma dikkat etmek gerekiyor. Yine 23 Şubat sonrasındaki 2-3 günlük süreçte de bir şeyler daha güzel ilerleyecek. Yani Merkür Mars destekleyici açısıyla beraber iletişimle her şeyi çözebiliriz. Yani gerek eğitimler gerek iletişimsel konularda gökyüzü bizi destekliyor. Harekete geçip gücümüzü gösterdiğimizde oldukça hem eğitimler hem yolculuklar hem ifadesel anlamda desteklenebileceğimiz bir gökyüzü var. Akabinde yine Merkür Satürn kavuşumunu yaşayacağız 24 ve 27 Şubat arasında. Şimdi bizler iletişimsel olarak ileriye gitmek istedikçe ifade yolumuzun daraldığını, işte kendimizi ifade edemediğimizi düşünebiliriz. Biraz böyle negatif düşüncelere fazlasıyla dalacağız gibi gözüküyor. O yüzden negatif düşüncelerden, bizi aşağı çekecek düşüncelerden uzak durmakta fayda var. Evet, biraz burada 24 ve 27 Şubat arasında iletişimsel olarak daraldığımızı, engellendiğimizi, kısıtlandığımızı veya yanlış anlaşıldığımızı ya da kendimizi ifade edemediğimizi düşünebiliriz. Yetersiz hissedebiliriz belki iletişim alanına baktığımızda. Özellikle yolculuklarda, ne bileyim kargolarla bağlantılı durumlarda yakın çevre, kardeşler, komşular, eğitimler, internet, elektronik eşyalar. Burada biraz böyle engelleyici ve kısıtlayıcı durumlar olacak gibi gözüküyor. Yine mesela elektronik alet almak için uygun zaman aralıkları değildir. Merkür-Satürn kavuşumunun 24 ve 27 Ocak zaman aralığına baktığımızda.
26 Şubat sonrasında zihinsel olarak sıçrayışlar yaşayabiliriz. Burada Merkür ve Uranüs arasında güzel destekleyici kontaklar var. Yani orijinal fikirler, aklınıza gelen düşüncelere önem verin. Ya işte bu benim aklıma geldi ama ne olacak ki bundan demeyin. Aklınıza gelen düşünceler için harekete geçtiğinizde, çaba sarf ettiğinizde özellikle yine burada spiritüel alanlarda olabilir, yani eğitimlerle bağlantılı olabilir, düşüncesel yapıda olabilir. Oldukça desteklenebileceğimiz bir gökyüzü var. 26 Şubat sonrasındaki yine 2-3 günlük sürece baktığımızda. Akabinde 1 Mart ve 3 Mart arasında zihinsel bulanıklık ön plana gelecek. Şimdi çok kafamız karışabilir, baş dönmeleri artabilir, zihinsel olarak kendimizi toplayamayabiliriz. Yine burada bağımlılıklara çok dikkat etmemiz gereken bir süreç olacak. Yani gündüz bile kendimizi uyuşturabilecek işte kafeindir, alkoldür, bu tarz şeylere yönelebiliriz. Biraz böyle kendimizi uyuşturma hissiyatı tetiklenecek ve çok uyuşuk, tembel bir uyku hali de, yani böyle gündüz bile gün içerisinde uykumuzun gelebileceği süreçler olabilir. Odaklanma sorunu fazlasıyla yaşayabiliriz. Yanlış algılara dikkat etmek gerekiyor. Yani düşüncelerimize burada sağlam adımlar mı atıyorum ya da karşıdan gelen insanların bana söyledikleri sağlam temele mi dayanıyor? Bunları biraz iyi düşünmek gerekiyor. 1 Mart ve 3 Mart arasında adımlarımızı daha sağlam atacağız ve sınırlarımızı da iyi çizeceğiz tabii ki. Akabinde dediğimiz gibi bazı yalanlara maruz kalabiliriz veya biz söylemek zorunda kalabiliriz ya da kendi kendimizi kandırabileceğimiz alanlara düşebiliriz. Buraya dikkat etmek gerekiyor. Unutkanlıklar artacak dediğim gibi bazı eşyalarımızı koyduğumuz yerde bulamayabiliriz, kaybedebiliriz. Özellikle yolculuklarda çıktığımızda daha dikkatli olmak gerekiyor. Yine adres karışıklıkları, zihinsel bulanıklık, kafa dalgınlıkları burada özen göstermemiz gereken süreçler. Akabinde ama hayallerdir, yaratıcı fikirlerdir, sanatsal alanlardır, spiritüel manada bizi oldukça destekleyebilir. İmgeleme gücünüzü çalıştırın. Çok faydalı olacaktır ama aldanmalara, kandırılmalara, dolandırılmalara dikkat etmek gerekiyor. Özellikle balıklar, başaklar, yaylar ve ikizler için. Şimdilik gökyüzü hattı bizlere bunları yansıtıyor. Bir başka gökyüzü transitinde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.